Sahadan, ilçelerden, Erzin'den, e, Ceyhan'dan taleplerimiz var.
Merhabalar.
Merhabalar Valim Bey, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür.
Bütün fizik tedaviler burada mı olacak?
yirmi dörtte. Ee, orada da var, burada da var.
Orada da burada da.
Ee, burası daha çok yatacak hasta ağırlıklı. A ve B grubu dediğimiz özellikle e,
Ünitelerimizde esas özellikle felçli hastalar yatacak. Ayaktan hastalar iki tarafta şimdi planlanıyor.
Kolay gelsin.
Memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Geçmişlerinize rahmet olsun.
Sağ olun amcam.
Teşekkür ettik.
Sağ olun.
Sizlere de sağ olasın.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Hemen karı koca yatıyorlar. Eşi fizik tedavideydi biraz önce.
Hı.
Kendisi de dün yatış halde doktorumuz beraber eşiyle birlikte misafir ediyoruz onları.
Peki teyzem çok geçmiş olsun. Memnunsunuz hizmetten.
Evet, çok güzel yani. Biz dün geldik. Allah razı olsun hepsinden de. Personel de iyi, hastane de güzel.
İnşallah teyzeyi yürüyüp göndereceğiz.
Ellerinden geleni yaparlar. Hizmetten memnunsunuz. Hastanede. Çok şükür. Çok şükür memnunum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Bir de size ve personellerine çok çok teşekkür ediyorum. Geçmişlerine rahmet olsun diyorum.
Allah razı olsun.
İnan ki beş sene oldu hanımın felç olalı. Buradaki faydayı Antep'te göremedim. Beş tane hastaneye gittim göremedim. Maraş'ta iki tane yere gittim göremedim.
Ama burada diyorsun gördüm Osmaniye'de.
İnan ki buranın Osmaniye'nin doktorlarının, personellerinin, hasta bakıcılarının tatlı dili, güler yüzü bizi ayakta tutuyor.
Allah razı olsun. Sağ ol amcam.
He.
Allah devletimize, milletimize zarar ziyan vermesin. Çok iyi bakıldılar bize.
İlk hastamız Sayın Valim.
Ne mutlu. Ne mutlu. Osmaniye'mizin sağlık altyapısının geliştirilmesinde ve sağlık hizmetinin kalitesinin yükseltilmesinde yeni hastanemizin yapılması çok önemli bir katkı sağlamakta ve bu hastanemizin de tam kapasite kullanılmasıyla çok önemli bir noktaya gelmiş bulunmaktadır. Yeni hastanemizle birlikte buranın da kullanılması, kapasitesinin artırılmış olması, fizik tedavi, acil servis birçok bölümüyle hizmete devam edilmektedir. Bugün buradaki servisleri ziyaret ettim. Burada yatan vatandaşlarımızın memnuniyeti beni çok mutlu etti. Ben başta İl Sağlık Müdürümüze, başhekimimize, doktorlarımıza, burada görev yapan bütün sağlık personelimize, görevlilerimize yaptıkları bu başarılı hizmetten dolayı tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Sağlık olmadan hiçbir şey olmaz. Her şeyin başı sağlıktır. Sağlık alanındaki yapılan çalışmalar, verilen hizmetler her geçen gün kalitesi artmakta. Doktorlarımızın hizmet kalitesi artmakta. Bu da bizi memnun etmektedir. Ben arkadaşlarımızı bir kez daha yaptıkları bu başarılı hizmetten dolayı hepsini kutluyorum.